Bir gün mutlaka geri döneceğim. Yine beraber olacağız. Kimse buna mani olamayacak. Seni çok seviyorum, bunu unutma. Anladın mı?
Beni seviyor musun?
Hem de çok seviyorum.
Oo, mesai bitmiş ya. Berin. Hadi kalk çıkıyoruz.
O kadar oldu mu?
Olmuş vallahi. Berin, topla artık kendini. Bak eve gideceksin. Hakan seni böyle görmesin. Bize gidelim istersen biraz. Ya da bir yerlerde oturalım, bir şeyler içelim ha.
Yok sağ ol. Ben biraz anneme gideyim. Onunla konuşurum, belki iyi gelir.
Peki o zaman.
Aylin?
Ben döndüm anne. Evime döndüm. Beni kabul eder misin?
Alo. Tabii efendim, baş üstüne. Süleyman Bey! Süleyman Bey! Aylin Hanım sizi istiyor.
Alo.
Merhaba Süleyman.
Merhaba Aylin Hanım.
Ben artık annemin evinde kalacağım. Böyle karar verdim.
Soner Bey'in haberi var mı?
Sen söylersin.
Evden çıkarken hiçbir şey almamıştınız. Ne bir eşya ne bir şey.
Lüzum yok. Orada sadece birkaç anım var. Onları almak için de bir ara uğrarım.
Peki Aylin Hanım.
Berrin. İyi görünmüyorsun. Kızım ne oldu? İyi değilim anne. Toparlanmak için biraz sana geldim.
Sen de mi?
Başka kim var?
Geçir.
Aylin. Sana ne oldu?
Kavga ettik. Murat evi terk etti. Soner, Soner deliye döndü. Evi cehenneme çevirdi.
Soner döndü mü?
Evet.
Soner Murat evi terk ettikten sonra mı döndü? Yani Murat için mi yoksa?
Daha önceden döndü. Murat evi terk etmeden önce.
Ne düşünüyorsun?
Ne düşüneyim ki? Aslında her şey başından beri belliydi. Siz Soner'le birbirinize aşıktınız. En sonunda Murat da öğrendi demek ki. Yoksa o halde biri niye evi terk etsin ki? Sevmek suç değil kardeşim. Suç değil.
Hadi benim durumum belli. Sen niye bu kadar kederlisin?
Aşktan kavrulan bir tek sen misin? Ahmet döndü. Üstelik iş icabı sürekli onu görmek zorunda kalıyorum. Her seferinde yaram dağılıyor. Daha ne olsun ki?
Canım benim ya.
Benim aptiş kızım.
Ne oluyor be? Televizyonda acıklı film mi seyrettiniz? E o televizyon da kapalı.
Murat Aylin'le münakaşa etmiş. Bir süre bizde kalacak.
Hı. İyi tamam. Sen?
Ben geçerken uğradım, eve gideceğim.
Bizim ev pek yol üstü değil ama... Neyse sen en azından eve gidebilecek durumdasın. O da iyi. Otur.
Biz pazara gittik. Aa, ablamlar gelmiş.
Aa ne toplaştın söyle. Aylin bir süre bizde kalacak anne.
Ay, ablamlar bizde kalacak.
Aylin ve Berrin eve geldikleri için ben seviniyordum. Ama annem hiç de sevinçli görünmüyordu. Buna anlam verememiştim. Zaman içinde anladım. Her anne yavrusunun kendi kanatlarıyla uçmasını ister. Uçmayı öğrendiği zaman da yuvadan gideceğini bilir. Ayrılık hüzün verir. Her anne bu hüznü kabullenir. Çünkü o da kendi annesine yaşatmıştır ayrılık hüznünü. Dayanılması zor olan, uçan kuşun kolu kanadı kırık, çaresiz bir şekilde yuvaya dönmesidir. Böyle bir geri dönüşün verdiği acıyı anlamak ancak anne olmakla mümkündür.
Bak anne abla, biz ne aldık?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.